Herkese merhabalar. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Yoğun bir süreç bizi bekliyor her zamanki gibi. Ee, bu dönemde aşk hayatın için hayatında neler olabilir diye bir açılım gerçekleştireceğim ve bu açılımda sen kendi hayatına uygun olanı alıp kabul edeceksin. Uyumlananlar uyumlandım yazabilirler. Olumluları al, uyumlandıklarını al, uyumlanmadıklarını evrene tekrardan iade et. Şimdi evet hayır destemle başlayacağım arkadaşlar. Evet hayır destesinde niyetlendiğin, düşündüğün bazı şeylerin e, sorgulamasını yapacağız. Yani bir cevap olarak evet mi hayır mı gelecek buna bakacaksın. Bir bakalım evet hayır destesinde neler olabilir? Yaklaşımını yeniden gözden geçir dedi. Şimdi bir konuyla ilgili demek ki istediğin, arzuladığın bir şey var ve sen artık diyorsun ki yaklaşımımı tekrardan gözden geçirmem lazım. Çünkü bu doğrultuda kendimle alakalı bazı kararlar vereceğim ama belki de stabil bakıyorsun, belki at gözlükleriyle bakıyorsun, belki olaylara objektif yaklaşamıyorsun gibi gibi durumlar olabilir. Burada bence artık farklı pencerelerden bakmanın zamanı gelmiş ve bir olaya, bir duruma karşı farklı bakış açılarıyla bakmak bize iyi niyet, iyi durum, objektif durumlar getirir ve belki de bazı kapıları sana farklı bir bakış açısıyla açar. Dolayısıyla yaklaşımını yeniden gözden geçir, böyle gelmiş olabilir. Ve ikinci kartım sabırlı ol kartı. Şimdi evet hayır destemde bir şeylere sabretmek, bir şeylere sabırlı olmak, bakış açını değiştirmek vesaire gibi kartlar geldiğinde bunun ne kadar güzel bir şey olduğunu söyleyebilirim. Çünkü belli ki bu doğrultuda senin için önemli olan şeyleri göreceksin. Ee, sabırlı olursan hak ettiğin değeri daha güzel bir şekilde bulabileceğin bir doğrultuda ilerlersin. Şimdi ben e, aşk hayatınla ilgili neler olur diye bir araştırma yapacağım. Tarot'ta e, bir okuma gerçekleştireceğim. Ve burada e, şöyle söyleyeyim. Aşk hayatınla ilgili neler olabilir? Rumi Tarot'la devam edeceğim. Ve Rumi Tarot'ta ilk kartımı çekiyorum. Hüküm geldi. Sevgiyle ölüler yaşatılır dedi. Aşk hayatınla ilgili ne demek bu Rumi Tarot diye bakıyorum. Ve burada arkadaşlar yirmili vade gelir. yirmili vadede hüküm çok önemlidir. Neden? Çünkü gerçekten de aşk hayatınla ilgili çok şey anlatır. Özellikle sevgiyle ölüler yaşatılır dedim ya.
Burada aşk hayatında yeniden doğuş olabilir, affetme olabilir, geçmişin küllerinden bir diriliş anlamına gelebilir. Bu aslında senin içindeki ya da ilişkin içindeki ölmüş bir şeyi, örneğin bir umudu, bir bağı, bir duyguyu sevgiyle yeniden canlandırabileceğini söyler. Belki geçmişte kapanmış bir ilişki ya da içinde soğumuş bir parça olabilir. Rumi burada sana ne getiriyor biliyor musun? Hakiki sevgi varsa e, yeniden doğuş vardır diyor. Hüküm kartı aynı zamanda ruhsal anlamda farkındalık getirir ve karmanın temizlenmesiyle ilgilidir. Bu nedenle aşk hayatında bir yeniden birleşme olabilir. Eski bir aşkla ilgili bir adım olabilir ya da tamamlanmamış bir hikaye olabilir. Ya da diyelim ki hiç böyle bir şey yok. Ee, yeni bir sayfa açmakla ilgili de olabilir. Yeni bir sayfa açıyorum ve geçmişi affediyorum. Yüreğini özgürleştirmek amacıyla, özgürleştirmek anlamına gelecek adımlar atıyorum diyebilirsin. Şimdi Rumi'nin diliyle bu şöyle olabilir. Aşk öyle bir ateştir ki küle dönmüş kalbi bile yeniden yakar diyebilir. Bu kart sana ne diyor biliyor musun? Kalbinde sevgi varsa hiçbir şey gerçekten bitmiş değildir diyor. <laughs> Evet, şimdi ikinci kartımı seçeceğim. İlk olarak bir ve ikiyi ayrı anlatacağım. Sonrasında da birleştireceğim. Bakalım neler gelecek. İkinci kartım dinarların süvarisi geldi. Burada ey kalbim senin için müjde var dedi. Birincisi hüküm, ikincisi dinarların süvarisi. Şimdi hem sembolleri ayrı ayrı tanıyalım hem de birbirinin arasındaki enerjiyi de nasıl tanımladığına bize göstermesine izin verelim. Şimdi dinarların süvarisi arkadaşlar RumiTarot yorumunda sabitlik, kararlılık, güvenilirlik, emekle büyüyen sevgi temasını işliyor. Rumi'nin bakış açısından bu şövalye aşkı bir sabır yolculuğu olarak yaşamak anlamına geliyor. Şimdi sabır ve sadakat burada çok önemli. Bu kart genellikle yavaş ama sağlam bir ilerleyişi gösteriyor. Aşk hayatında yüzeysel olanla değil, derin ve kalıcı bir bağ kurma arzusunu temsil ediyor. Emek ve istikrar anlamında belki şu anda romantik hayatında bir şeylerin hemen olmasını istiyorsun ama bu kart zaman senin yanında diyor. Yani Rumi'nin diliyle aslında aşk bir çiçek değildir ki bir günde açsın. Kökleri toprağa inerken sabırla beklemen gerektiğini söylüyor. Onları da söylemek isterim. Yani pratik bir yaklaşım olarak dinarların süvarisi hayal değil eylem insanıdır. Bu da aşk hayatında duygusal onluk, olgunluk, güvenilirlik ve sorumlulukla yaklaşman gerektiğini söyler. Ya da böyle biriyle karşılaşabileceğini söylemiş olur. Onu da söyleyeyim.
Şimdi bir ve ikinci kartı birleştirdiğimde ne söylüyor? Geçmişin yeniden doğuşuydu bu hüküm. İkinci kartımda dinarların süvarisi. Şimdi bunların birleşimi çok anlamlı çünkü geçmişin yeniden doğuşu artı sabırla ilerlemek ve sağlam adımlarla gelen bir sevgi olarak geliyor. Bu iki enerji bize ne anlatıyor? Geçmişte bitmiş ya da donmuş gibi gözüken bir ilişki yavaş yavaş yeniden yeşerebilir. Ya da sen kalbinde eski yükleri bırakıp artık gerçek bir temele dayanan bir aşka hazır hale geliyorsun. Ve Rumi bunu şöyle söylüyor. Kalbini sabırla sulayan sonunda aşkın meyvesini toplar. Dolayısıyla aşk hayatında bir yenilenme var diyebiliriz. Ama bu sefer toprak gibi sağlam ve kalıcı bir enerjiyle ilerliyorsun. Dolayısıyla bu ilişki ya da gelecek olan ilişki bir fırtına gibi olmayacak. Yani kök salan bir ilişki, bir ağaç gibi olacak diyebilirim. Evet. Üçüncü kartımıza da bakalım mı? Şimdi Rumi'de üçüncü kartımı çekiyorum. Kadehlerin iç oğlanı. Zevkler ve hoş şeyler ruh içindir, tüm renkler benimdir dedi. Şimdi bunlara baktığımızda arkadaşlar bize çok şey anlatıyor aslında. Ee, şimdi bu kartlar Rumi Tarot'ta da ama genel anlamda da tabii ki birçok kart için şöyle bir anlam da ifade ediyor bize. Yani sadece aşk hayatımıza bakıyoruz ya. Normalde atıyorum dinara mesela ben para derim. Parayla ilgili güzel gelişmeler var derim ama burada şöyle bir durum var. Ee, biz hayata dair aşk ya da kariyer olarak e, niyetlendiğimizde de olaylar farklı bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Yani kadehlerin içi olanı normalde mesela eğlenmek, e, bir davet gibi nitelendiririm. Bir doğum gününe gitmek, nişana gitmek, nikah, düğüne, eğlenceye gitmek, arkadaşlarınla eğlenmek ya da iş hayatınla ilgiliyse ortaklık, işte kutlama yapmak, mutlu olmak gibi e, anlamlandırırım. Ama burada şöyle söyleyeyim. Genel anlamda baktığımda bu şekilde söylüyorum ama e, şimdi kadehlerin içi olanı ve diğer kartlara da tabii ki aşk anlamında baktığımız için güzel bir akış oldu. Yani üçüncü kartın da bu şekilde gelmesi. Kadehlerin içi olanı ya da kadehler süvarisi aşk hayatında kalbini temsil eden bir karttır. Ve Rumi Tarot'ta bu kart geldiğinde enerji artık tamamen kalpten yaşanan aşka ve duyguların akışına geçmiş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada kadehlerin içi olanında E, Rumi Tarot yorumuyla beraber şöyle söyleyebilirim. Bu kart Rumi'nin aşkın elçisi olarak tarif edebileceğimiz bir enerji olarak karşımıza çıkıyor. Ruhsal, romantik ve derin bir duygunun habercisi aslında. Aşkın davetine baktığımda birisi sana doğru kalpten gelen bir duyguyla yaklaşabilir. Bu bir aşk itirafı, duygusal bir yakınlaşma ya da uzun süredir hissedilen ama söylenmeyen bir duygunun ifadesi olabilir. Romantik bir teklif gelebilir, duygusal dürüstlük gelebilir. Bu şövalye kalbini açık tutmayı, hislerini saklamamayı anlatır. Rumi'nin dilinde bu kalbini kapatma, aşk kapıya geldiğinde tanıyabilmen için açık kalsın der. Ruhsal bağ olarak baktığımda kadehlerin enerjisi duygular, şefkat ve sezgiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Bu kart sadece fiziksel e, ya da mantıksal değil, ruhtan ruha bir bağlantı yaşayacağını da söyler. Şimdi üç tane kalbi birleştirdiğimde şöyle söyleyebilirim. Hüküm, geçmişin arınması, yeniden doğuş, dinarların süvarisi, sabır, güven ve istikrarlı ilerleyiş, kadehlerin içi olanı, kalpten gelen aşkın yeniden akışı. Bu kombinasyonun bütünsel mesajına baktığımda kalbinde kapanmış kapılar sevgiyle yeniden açılıyor diyor. Bu defa sabırla gelen bir aşk olabilir. Seni duygusal olarak da şifalandırabilir. Yani aşk hayatında bir yenilenme var. Geçmişle barışıp kalbini yeniden açtığında romantik ve gerçek bir bağ olduğunu, bir bağ doğduğunu düşünüyorum. Bu kişi hem sana sadık ve güvenilir hem de duygusal olarak derin ve içten olduğunu düşünüyorum. Yani aşk seni yeniden diriltiyor, sabır seni köklendiriyor ve kalbini açtığında da su gibi akıyorsun demek istiyorum. Hayatında tüm güzellikler, tüm aşklar, sevgiler seninle olsun. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.